Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Huggy Wuggy olma modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, App Store'a giriyorsun. App Store'a giriyorsunuz. App Store'da illa değil. <clears throat> Yani başka, yani Android'da da var. Şimdi arkadaşlar, buraya mod yazıyorsunuz. Mod. Bir açılsın. Şimdi arkadaşlar, mod skin, bunu indirin. Ben zaten indirmiştim, o yüzden aç yazıyor. Sonra mesela aç diyelim işte buradan. Ondan sonra buradan bakın, alta gidin, Huggy Wuggy yazıyor. Ona basın. Şurada Amst yazıyor. Ondan sonra bunların hiçbiri de sadece sağ üstte. Bunu indiriyorsunuz. Get, ay, get from dedim. Get on friend gireceksiniz oradan. Bekle. Şuna basıyorsunuz.
Why does your keyboard still look like this?
Şöyle bir süre var. Kapatalım. Sonra bu reklamı bekliyorsunuz. Ondan sonra iniyor. Ben de zaten inik. İndirmiştim. Evet, son on saniye. O sıraya kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlasın. Ha, başlasın diyorum ya. İndi. Şimdi ondan sonra buradan yine basıyorsunuz. Open diyorsunuz. Buradan Minecraft ha. Minecraft'a gidiyorsunuz. Ben i, iPad'den gösteriyorum. Android'i çok bilmiyorum. Ama bu iPad oynamak için. iPhone'da da zaten aynı. Ondan sonra Minecraft açılsın. Bekliyoruz. Siz de indirebilirsiniz. Zaten çok kolay, bedava. O premium'a basmayın. O bir şeydir. Ondan sonra buradan Poppy Playtime Android içerik attırtma kopya paket saptandı. Poppy Playtime onda neyse yeter. Ondan sonra buradan yeni dün yeni dünya oluştur. İşte ben yaratıcı yapacağım. Zor yapacağım. Yani benim gibi aynı yapmadığı dünya size anlatmak için. Hilelerde her zaman gündüz yapacağım. Her zaman neden gündüz yapıyorsam. Hile olmasın. Kaynak paketlerde işte burada bakın. Ne zaten bende vardı. Başka modlarım da var benim. Tamam. Sonradan hemen etkinleştir diyorsunuz. Daha bu nasıl paketlerde yok zaten. Ama sonra bakın denemelere gidiyorsunuz. Denemeleri yapmazsanız Huggy Wuggy görünmez oluyor. Ben size söylüyorum. Ben de bunu arıyorum ama geri işte bazı videolara yapmıyorum ama bir tane Yavuz, öyle Yavuz diye bir kanal. Teşekkür ederim ondan ona. Ben de bu F-Dural'ı gösteriyorum. Ondan sonra dünyayı oluşturuyorsunuz.
Hemen yüklensin. Onları yapmazsanız denemelerde Huggy Wuggy görünmez oluyor. Ben de ay ben de bu modu indirmiştim ama görünmez hep de. Ben de Allah Allah ya bu mod çalışmıyor diyorum. Evet. Şimdi başlasın. Geçelim biz onları. Hadi ya hadi. Da sanırım orada söylüyor da İngilizce falan. Bunda buradan neden sadece bu var ya? Neyse. Huggy Wuggy desek çıkar ya. Ha bakın. Aman neyse abi ben vallahi buradan göstereyim. Yani yazmayacağım. Şimdi buradan bayağı alta gidin. Buradan yaratıcı olduğum sanırım diye. Ee, burada mı Huggy Wuggy yumurtası yok. Modlar en aşağı sanırım. Ben öyle, öyle hatırlıyorum. Ha. Bakın. Bunlar zaten hep görünmez oluyor. Onlar falan değil. Burada işte Huggy Wuggy modları var. Yalnız yumurtası nerede bunun? Yumurtası nerede? Yumurtası üstte kaldı sanırım da. Yumurtası da bir dakika, Huggy Wuggy burada yapmıştık sanki. Ha bakın yumurtası da burada. İsterseniz deneyelim. İsterseniz Huggy Wuggy bu sefer görünmez olacak. Bakın yumurta bile bakın. Ne yapıyor la? Bakın hayvanları öldürüyor. Dişini açtı. Burada biraz sanki şey olmuş. Böyle ağzını falan açmıyordu. Sapka da var. Bu sapka ne işe yarıyor bilmiyorum. Kafamıza takabiliyoruz ama çiğ falan Japonya böyle. Bu da Huggy Wuggy olmamız var. Bakın Huggy Wuggy. Bakın şuradan hatta ayarlardan şey de yapabiliriz. Böyle kamera nereden yapıyordu unutmuşum ya. Kumandalarda mıydı? Hmm, bekle onu bir. Neredeydi ya? Heh. Bir dakika. Hem neyse tamam. Neyse siz bulursunuz. Huggy Wuggy zaten buradan da bakabiliyoruz. Şimdi bu heykel modu. Orada da Huggy Wuggy orada. Bakın su heykel. Bakın şu anda heykeliz. Bakın. Ee, <laughs> eli kaldırıyor. Ondan sonra bu da Huggy Wuggy'den çıkmamızı sağlıyor. Yalnız ama bütün eşyalar gidiyormuş, kötü. Neyse sadece sunu alalım. Bu da avcı moduna geçiyor. Bunu açtığımızda dişleri çıkıyor bakın. Böyle koşuyor. Bayağı da koşuyor. Bayağı da yüksek zıplıyor. <laughs> Bu da arkadaşlar hayvanı yiyor. Mesela basalım sonra. Çok ses çıktı. Selamünaleyküm. Bir de hayvanlara şaka. Bir de ama sadece avcı modunda vurabiliyoruz hayvanlara. Mesela ama bunu da Huggy Wuggy'ye deneyelim. Huggy Wuggy versus Huggy Wuggy. Gel lan bakayım sen buraya. Sen hayırdır? Sen ona da alıyorsun. Ama hiçbir şey olmadı. What the? Hop. Huggy olmuyor. Gel.
Oha! Öldü. Bakayım. Ne oldu lan sana? Diş. Öldün mü? Canını mı yaktılar senin? He? Öldün mü? Gözleri. Oğlum dişleri hareket ediyor lan bunun. Bu ölmemiş belli. Baksana baba. Yapıyor arkadaşlar. <laughs> Neyse, bu sanırım öldü ya. Allah rahmet eylesin. Aa, gitti. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, hoşçakalın. Bekle, bütün arkadaşlar gelsin. Bye bye. Bir tane arkadaşlar vuralım. Allah'ım da bir dakika.